Merhaba arkadaşlar, ben Furkan Sazak. Efektif Non-Cluster Index yapılarını inceleyeceğiz. Non-Cluster Index bir tabloda kolon veya kolonlar üzerinde tanımlandığında aksi belirtilmedikçe tüm satırları içeren yapıda oluşur. Bu tüm satırları içerme durumu genelde istense de bazı durumlarda faydadan çok zarar getireceği için istenmez. Örneğin büyük tablo yapılarında kullanıcılar bu büyük tablonun sıklıkla küçük bir alt kümesini sorguluyorlarsa bu tüm satırları içeren non-cluster index yapımız fayda sağlamaktan çok veri tabanımıza ekstra bir yük getireceği için manasız olacaktır tüm satırları içermesi non-cluster indeksimizin. Diğer bir durum da tabloda birçok sayıda null değer varsa yine bu non-cluster indeksimizin tüm satırları içermesi verimli olmayacaktır. Bu gibi nedenlerden dolayı daha verimli ve daha iyi performans sağlayan küçük ve daha odaklanmış indeksler oluşturmak için filtrelenmiş indeksleri kullanıyoruz. Bu filtrelenmiş indekslerin yararları neler, onlara bakalım. Öncelikle indeks yapımız daha küçük olacağından diskte daha az yer kaplayacak. İndeksimizi yönetmek daha verimli olacak. Yeniden oluşturma, yeniden indeks işlemleri gibi. İndeksimizin tepki süresi daha kısa olacak ve indeksimizin istatistikleri filtrelenmemiş indekse göre küçük olacağından bu istatistiklerin güncellenmesi de daha hızlı olacak. Şimdi örneklerle hem non-cluster indeks yapımıza hem de filtrelenmiş indeks yapımıza bakalım. Burada üzerinde çalışacağımız tablo Sales Order Detail tablosu. Bu tablomuzda 121.000 satır kayıt olduğu için büyük tablo yapısında şu an veri tabanımızda ve indekslerine baktığımızda da iki tane non-cluster ve bir tane cluster indeks yapımız var. Benim üzerinde çalışmak istediğim sorgu unit price kolonu üzerinde. Çünkü bu kolon üzerinde herhangi bir non-cluster indeks yapısı yok. Onu da execution planı inceleyerek bir görelim. Buradan include execution plan butonuna tıklayarak burada üçüncü bir seçenek olan execution plan yapımızı görüyoruz. Burada gördüğümüz gibi arama sadece cluster index yapısı üzerinde gerçekleşti. Sales Order Detail üzerinde bir cluster index yapısı olduğu için unit price kolonunda herhangi bir non-cluster index yapımız olmadığı için verimli bir sorgu gerçekleşmedi.
Ben non-cluster index ile cluster index yapısı arasındaki farkı görmek için bir veri AdventureWorks veri tabanımızın bir kopyasını oluşturdum. Ve ilk yapacağımız iş bu kopya veri tabanımız üzerinde bir non-cluster index yapısı oluşturmak. Oluşturmaya başlayalım. Create non-cluster index, isminin NC diyelim baş harfleriyle, IX, tablomuzun ismi Sales Order Detail tablosu ve kolonumuz da Unit Price kolonu. Hangi kolonu, hangi tabloyu ve veri tabanını kullanacağız onu belirtiyoruz. AdventureWorks 2014 B, yani kopya veri tabanımız üzerinde bir non-cluster index yapısı oluşturuyoruz. Ve tablomuzun ismi sales.sales order detail unit price. Burada klasik bir non-cluster index yapısı oluşturuyoruz. Kopya veri tabanımız üzerinde. Sales Order Detail tablosundaki unit price kolonunda çalıştıralım. Non-cluster index yapımız oluştu. Şimdi bu ilk başta çalıştırdığımız sorguyu ben iki veri tabanında da ayrı ayrı görmek istiyorum. Yani ilk olarak AdventureWorks 2014 veri tabanı, yani non-cluster index yapımız olmayan veri tabanımız. Şuraya ekleyelim veri tabanımızı. İkinci sorgumuz da non-cluster index içeren kopya veri tabanımız. İlk sorgumuz orijinal veri tabanımız üzerinden herhangi bir non-cluster index yapısı yok unit price üzerinde. İkinci sorgumuzda non-cluster index yapısı eklediğimiz kopya veri tabanımız. Şimdi bu sorguları execution planları görecek şekilde çalıştıralım. Sorgularımız çalıştı. Burada gördüğümüz gibi ilk sorgumuz %97 gibi bir işlem hacmi aldı. İkinci sorgumuz ise %3. Yani ilk veri tabanımızdaki Sorgumuz neredeyse tüm kaynakları kullandı. Neden? Çünkü non-cluster index yapımız yoktu unit price üzerinde. İkinci kopya veri tabanımızda ise bir non-cluster index yapısı tanımlamıştık. Ve bu non-cluster index yapısı burada da gördüğümüz gibi %90'dan fazla bir iş verimi sağladı bize. Non-cluster yapısıyla olmamış veri tabanı üzerindeki farkı görmüş olduk. Şimdi asıl konumuz olan filtrelenmiş non-cluster index ile normal non-cluster index yapımız. Şimdi yapacağımız iş ise orijinal veri tabanımızda hiçbir non-cluster index yapımız yoktu. Ben buraya filtrelenmiş bir non-cluster index yapısı eklemek istiyorum. Sorgumuz aynı olacak. Create non-cluster index diyoruz. İsmini FX diyelim. Sales Order Detail tablosunda olacak. Ve Unit Price kolonu üzerinde olacak. On deyip hangi veri tabanında çalışıyoruz? Adventure World 2014, yani orijinal veri tabanımızda. Burada herhangi bir non-cluster index yapımız yoktu. Tablomuzun ismini de yazalım. Sales.sales order detail ve kolonumuzda unit price. Burada filtrelenmiş bir non-cluster index yaptığımız için where yapımızı kullanacağız. Ve unit price kolonumuz 1000'den büyük olacak şekilde bir filtrelenmiş non-cluster index yapısı oluşturacağız. Bunu da çalıştıralım. Orijinal veri tabanımızda filtrelenmiş bir non-cluster. Kopya veri tabanımızda ise normal bir non-cluster yapımız var. Şimdi bu sorguları tekrar çalıştıralım. Ve bakalım filtrelenmiş ve normal cluster arasındaki fark ne olacak? Yine include execution plan deyip execution planları da görelim. Bunun execution planına baktığımızda ilk veri tabanımızı içeren sorgu %34'lük bir iş hacmi gerektirdi. İkinci sorgumuzda ise, yani normal non-cluster index içeren sorgumuzda %66'lık bir işlem hacmi içerdi. Yani filtrelenmiş non-cluster indeksimiz normal non-cluster indeksimizden yarı yarıya daha iyi bir zamanlama ve kaynak tüketimi, iş hacmi sundu diyebiliriz.
Tekrar etmek gerekirse önce orijinal veri tabanımızda hiçbir non-cluster index yapımız yoktu. Kopya veri tabanımızda bir non-cluster index yapısı oluşturduk ve %97'ye %3'lük bir fark çıktı. Hiç non-cluster index olmayan veri tabanımızla bir non-cluster index yapısı tanımladığımız veri tabanında. Daha sonra orijinal veri tabanımıza bir filtrelenmiş non-cluster ekledik ve kopya veri tabanımızda da normal klasik bir non-cluster yapımız vardı. Bu ikisini karşılaştırdığımızda da böyle yarı yarıya bir fark çıkmış oldu. Şimdi inceleyeceğimiz konu performans monitoring. Veri tabanımızın performansını etkileyen birçok faktör vardır. Bunlar doğru indeksleme, az demin de gördüğümüz gibi, donanım, ağ performansı, mantıksal ve fiziksel veri tabanı tasarımı gibi ve daha birçok faktör sayabiliriz. Biz bu performansları izleme ve ayarlama seçenekleriyle ihtiyacımız olan performans hedefine ulaşmaya çalışırız. Burada performans izleme araçlarımız neler? Burada gördüğümüz gibi Database Engine Tuning Advisor, SQL Server Profiler, Performance Monitor, Activity Monitor ve DNVCS diyebiliriz. Burada performans monitörü inceleyelim. Performans monitör, eğer Türkçe bir işletim sistemi kullanıyorsak performans izleyicisi olarak geçer. Burada performans izleyicisine tıkladığımızda şu anda sadece işlemci zamanı gösteriliyor. Biz burada eklemeler yapıp ne izlemek istiyorsak onu ekleyebiliriz. Burada gördüğünüz gibi MS SQL altında birçok modül var. Ve bunların her birisinin içinde de gördüğünüz gibi sayaçlar dediğimiz kontrol araçları var. Mesela bunlardan popüler olanı Buffer Cache Hit Ratio'dur. Bu Buffer Manager üzerinde bu yapımız. Bunu ekle deyip tamamen basınca burada gördüğünüz gibi geldi. Bunun rengini değiştirelim. Mavi diyelim.
Burada şu an 100 ile devam ediyor. Bu counter sayacının değeri yüksek ise SQL Server veri sayfalarını belleğin ön belleğinde tuttuğu, diskten okumaların az olduğunu belirtir. Eğer bu değerimiz düşükse SQL Server'ın bellek baskısı altında olduğu ve gerekli verileri almak için fiziksel disk okuması yaptığını gösterir. Şu an gördüğümüz gibi herhangi bir disk okuması yapmıyor. Başka inceleyeceğimiz counter'ımız General Statistics altındaki User Connection. Bu counter'ımız da bize SQL Server'a bağlı olan kullanıcıların sayısını sayar. Burada da sarı renkle gördüğümüz gibi ve bunun gibi birçok counter'ımız var. Hepsinin hem CPU hem database, memory kullanımları, plan durumları hepsini inceleyeceğimiz, SQL Errors yapılarını inceleyeceğimiz yapılar ve bunun gibi birçok counter vardır. Burada gösterdiğimizi ekleyerek her birisinin yapısını, durumlarını inceleyip SQL Server'ın performans düşüklüğünde ya da daha fazla performans isteğimizde bu yapıları kullanabiliriz.